Evet, Rusya gördüğünüz gibi Petersburg'da bugün Avrasya Ekonomik İşbirliği Zirvesi'nde görüşmeler yapıldı. Ermenistan'la çok gergin ilişkiler bu tokalaşmaya yansıdı. Paşinyan'ın sarılmasını iterek cevap verdi Putin. Evet, Putin Paşinyan'ı itti. Sarıldı diyemeyiz. Kırgın çünkü Paşinyan'a. Batı'ya çok yönelen Paşinyan Putin için gerçekten kredisi biten birisi. Sarılmaya çalışıyor Putin, itiyor. Ve şu andaki görüntülere bakıyorsunuz.
Good afternoon,
Вашему вниманию
Ve şu anda zirvedeler değerli izleyenler.
dear heads of state.
представлена повестка из 22
For your
Zirvedeler.
вопросов.
attention, we have an agenda of 22 items.
Все они актуальны, рассматривались в установленном порядке Советом комиссий,
They were all considered in accordance with the
Paşinyan çok durgun.
Евразийским межправсоветом.
program by the Commission,
Her zamanki gibi Tokayev danışmanlarıyla istişare ediyor. Yani böyle toplantılarda devamlı arkaya dönerek belli konularda istişare ediyor Tokayev.
by the Intergovernmental.
Наиболее важные вопросы, по которым необходимо.
Года.
And until
Paşinyan'ın durgun olduğu iyiden iyiye belli.
По сути, это новый
2045. That was
Zorla gelmiş gibi buraya.
документ программного характера, который предусмотрены конкретные
drafted initiative of Russia. It is a policy document drafted at the
Dikkatle bakın tekrar.
программного характера.
initiative of
По сути,
Yani Paşinyan çok sıkılmış vaziyette ve moralsiz bir şekilde burada.
5 that was
это новый документ
Ama Rusya diyor ki
drafted at the initiative of
программного характера,
ben
Russia.
который предусмотрены
Kafkasya'yı bırakmam, ben
It is a policy
конкретные
Kafkasya'yı kimseye
document
меры по активизации
bırakmam.
outlining specific
совместных
Özellikle Orta
measures
усилий в ключевых
Asya'yı da bırakmam derdinde.
to
отраслях, а также
Paşinyan çok
Good
Вашему вниманию
sıkılıyor.
afternoon, dear heads of state.
представлена повестка из 22 вопросов.
For your attention, we have an agenda
Все
Bu bakış her şeyi anlatıyor. Paşinyan'ın umutsuz, gergin bakışı. Neden buradayım? Ben burada olmayı istemiyorum bakışı. Mutsuz çünkü. O Batı'yı istiyor, Avrupa ülkelerini istiyor. Orta Asya'da ve Rusya ile ilişkiler istemiyor. Sıkılgan bir tavırda Lukashenko. Ukrayna-Rusya savaşı onu da yormuşa benziyor. Tabii ki ülkelere baktığımızda sinerji düşük. Bu zirvede kimseyi enerjik göremiyoruz. Ama Paşinyan'ın şu andaki hareketleri gerçekten çok gergin olduğunun kanıtı. Rusya beni bırak, artık istemiyorum Rusya ile bir toplantıda olmayı diyor. Paşinyan Brüksel ve Batı'ya sizinleyim mesajı veriyor. Beyaz Rusya lideri de şu anda konuşurken arkadaki heyettekinin bakışına bakın. O kadar nefretle bakıyor ki şu anda konuşmaya bakın.
Яйце, молоке, овощах, растительных маслах, в яйцо курином
Özellikle Rusya'ya daha fazla destek olmanın gıda anlamında, yumurta bile anlamında yeter
<laughs> и других продуктах.
поставьте
artık diyor Lukashenko. Özellikle Putin de espriyi patlatıyor.
нам немножко, не жадничайте.
Напомню, что такие результаты достигнуты в очень неблагоприятных внешних условиях. Яйце, молоке, овощах, растительных маслах, В яйцо курином.
Bu barıştan hoşlanmayan bir kişiyle karşı karşıyayız.
Мирных переговоров к выходу на единый
Tek bir belgenin yayınlanması için, bir barış anlaşması için burada herhangi bir risk yok diyor.
документ, на мирный договор.
Yuvarlak kelimelerle konuşuyorlar. Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir barışı istemeyen Rusya var. Ya işgal edelim o zaman diyor. Yani mantık bu. İnanın bakın değerli kardeşlerim. Ukrayna-Rusya savaşı bitince Rusya arka bahçem dediği Kafkasya'yı hiç rahat bırakmayacak. Savaş tamtamları, kargaşa hiç bitmeyecek. Özellikle batıya yaklaşan Ermenistan'ı bahane eden Rusya'nın Azerbaycan üzerindeki baskısını tarif edemeyiz. Buradaki hoyratlığı tarif edemeyiz. Bu sebeple bizim bu konuda barış diyor ama kafa savaş diyor. Yani samimi değiller arkadaşlar. Rusya asla samimi değil, Peskov asla samimi değil. Bölgede Azerbaycan'ın kuşatılmış olması ve bu kuşatılmışlığa karşı tabii ki Rusya'nın da burada planlarını devreye koyması. Tekrar ediyorum. Erivan eğer Batı'yla daha entegre olur, bir de üs vermeye kalkarsa Batı'ya büyük bir karşılık olarak Azerbaycan'ı bir üs olarak kullanmak isteyen Rusya karşımıza çıkacak. Ukrayna'nın son demleri arkadaşlar. Ukrayna 2-3 aya 4 aya havlu atar. Görünen o, yani durum o. Batı'nın yardımları kesiliyor. Cephedeki yaz taarruzunun özellikle Rusya'nın çok büyük kayıplar verdirmesiyle umutları tüketen bir Ukrayna var karşımızda. Ukrayna'da kadınların askere alınması ve 40 yaş üstü için artık zorunlu askerliğin duyurulduğu günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Günlerdir tabii ki belirttiğim Sokar şirketinin yan sanayi ürünler, yani plastikle ilgili ve yan sanayi plastik başta olmak üzere petrokimya ürünlerinin artık fabrikalarıyla ülkede ek fabrikalar açımının Azerbaycan ekonomisine ne kadar katkıda sunacağını söylemiştim. Sadece enerji satarak bir yere varamazsınız. Eğer yan sanayi ürünleri, petrole dayalı biyokimya ürünleri, endüstriyel ve günlük kullanım ürünlerinin üretilmesi için çeşitli sınıfta fabrikalar oluşturduğunuzda, örneğin züccaciye ürünleri, araba lastiğinden tutun kabloya kadar ve daha sayabileceğim birçok ürüne kadar, teknolojik ve tıbbi ürünlerden gündelik kullanılan ev araçlarına kadar birçok alanda plastik ve türevleri kullanılıyor. Bu sebeple artık Azerbaycan gayri safi milli hasılasını ve KDV'den gelen gelirleri arttırmak için böyle bir yola girmesi mecburdu. 2 senedir değinmiştik ve bununla ilgili artık karar verildi. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi'nin Denetleme Kurulu Perşembe günü yaptığı toplantıda Sokar Green adlı yeni bir LLC şirketinin kurulmasını onayladı. Düşünün, bir talebimiz vardı. Ekonomiye katkıları ile ilgili canlı yayınlarıma bakabilirsiniz. Sesimiz duyuldu gibi. Gerçekten güzel tesadüf değil mi? Ama bu tesadüf güzel tesadüf. Çünkü fabrikaya ihtiyaç var. Azerbaycan'da işsiz gençlerimiz çok. Bu kadar işsiz gencimizin düşünün sosyal buhranını. Bir de yurt dışına giden gençlerimiz her ne kadar para yollasalar da o güzel beyinleri, o güzel emekleri ülkeden ırak kalıyor. Asıl maksimum verimi alamamış oluyor Azerbaycan gençlerinden. Ülkeyi eğer ayağa kaldırmak ve çok daha güçlü yapmak istiyorsak işte bunun için çabalamak ve bir şeyler yapmak zorundayız. Ve askeri anlamda güçlü olurken bir taraftan ekonomik anlamda da güçlü olmalıyız. Şimdi Ermenistan, Azerbaycan barış nakaratlarına bakmayın. Fransa niye silah yolluyor? Fransa silah yollarken bir taraftan Hindistan Ermenistan'a niye silah yolluyor? Burada bir batı üssü kurmak isteyenler yeni ve büyük bir kanlı savaşlar döneminin buraya yayılmasını istemeleridir. NATO'nun burada bir üssü olması Kafkasya'nın artık büyük bir savaşlar bölgesi olmasıdır. Türkiye neden ABD ve NATO'nun Karadeniz'de olmamasını istiyor? İşte bu yüzden. Bir yerde barış kalsın. Gittiğiniz yere kaos ve savaş götürüyorsunuz diye. Değerli kardeşlerim, gelişmeleri bir bir aktaracağım. Ama Rusya'nın artık benim emellerim ve hedeflerim var. Sizler beni asla unutmayın dediği der gibi o zirvede yaptığı konuşmalar, mimikler ve mesajlar önemli. Ama şu bir gerçek ki Aliyev'in o sözünü unutamıyorum. Ukrayna-Rusya savaşı devam etmeli ve bu savaş devam etmeli ki biz de bu konuda evet rahat edelim. Çünkü şunu söylüyordu. O savaşta Ukrayna topraklarını almadan barış da imzalamamalı. Bu başka yerlere kötü örnek olur. Yani bizim toprakları da Rusya almaya kalkar demek istemişti. Yani o sözler daha yeni. Bu yüzden tedbirli, teyakkuzda ve güçlü olmalıyız. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.